Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden yepyeni görüntülerinden, yepyeni karelerinden en özel ve en muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraberiz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en yeni paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.